Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu benim YouTube'da ilk videom olacak. Bu da şansa rock videosu oldu. Kutu açılımı yapacağız Rock'ta. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi böyle 400 tane ikbal kutusu, 453 tane kemik kolye, 213 tane burada, 338 tane de burada birinci seviye mağara hazinesi, 61 tane 3. seviye mağara hazinesi, ikinci seviye mağara hazinesi 121 tane. Yani arkadaşlar jumperlıktan geldim. Bugün bu server'ın 5. günü olması lazım. Jumperlık bitti ancak zamanım oldu. Hem biraz altın anahtarlar da biriksin. O ara altın anahtar da açarım dedim. Onun için böyle bir video bekleterek çektim. Bakalım, umarım hepimiz için eğlenceli güzel bir video olur. Başlayalım kutu açalım. Öncelikle ikbal kutusundan başlayalım. Evet. 15 dakika bundan. 3, 5 tane bu güzel. Gördüğünüz gibi güzel. Şunu da açalım arada bir tane büyülü kutu. 453 tane de kemik kolye açalım. Evet. Evet, hızlandırmalar güzel oldu. Hızlandırmalar bayağı işimize yarayacak. 520 tane cevher, yani cevher çıktı bize. Bakalım, öncelikle birinci seviye mağara hazinesi açalım. Oo. Güzel güzel. 1040 tane yine cevher çıktı buradan. Hızlandırmamız var. Gümüş anahtar 94 tane. Kara krallık mı haritası da var. VIP, evet güzel VIP de çıktı. Gördüğünüz gibi. Şunu da bir açalım. Evet arkadaşlar, buradan da 40 tane gümüş anahtar çıktı. Yine 1000 tane cevher çıktı. Bu cevherleri çarkta harcayacağım. İkinci seviyeyi açalım bakalım. Onun için biriktiriyorum cevherleri. Evet, buradan da 50 tane çıktı. Yine 400 tane cevher çıktı. Dediğim gibi 50 tane gümüş anahtar çıktı. VIP puanı var 900. Evet, buradan da güzel. Gelelim en önemlisi 3. seviye mağara hazinesi. Biliyorsunuz artık jumperlıkta ikinci bir köye, ikinci bir şeye geçtiğiniz, krallığa geçtiğiniz zaman artık hepsini birinci seviye mağara hazinesi veriyor. İkinci ve üçüncü seviye alamıyorsunuz. İlk köyden tek alıyorsunuz. Evet, çok güzel. 20 tane destansı komutan heykeli verdi. 9 tane altın anahtar verdi. 12 tane, çok güzel. Cevher de 480 tane. Gene güzel. 61 tane olmasına rağmen iyi verdi.
Evet arkadaşlar, altın anahtarları da açalım. Gelmişken anahtar açılımı da yapalım beraber. Bakalım, öncelikle gümüş anahtarları açalım. 211 tane gümüş anahtar, bakalım ne çıkacak. Evet, güzel hızlandırmalar. 4 saat buradan çıktı. Buradan 5 dakikalık 86 tane. 4 saatte bundan çıktı. Güzel. Şöyle bakalım. Son sezonum var. Osman'ın var. Güzel. Heykeller de güzel. Gelelim altın anahtar açalım biraz da. Aa, bir tane komutan verdi, gördüm. Hızlandırmalar 2 saat buradan verdi. Buradan da 11 saat verdi. Güzel. Elciti verdi. Boş bir komutan. Bana göre. Sezar'ın var, 10 tane verdi. Güzel. Güzel. Pelagius bekliyordum ama Pelagius vermedi herhalde. Bir tane Pelagius vermiş, pardon. Çok güzel. Bir tane Osman, bir tane güzel. Scipio Africanus. Güzel. Evet arkadaşlar. Bakalım buradan da ödülleri toplayalım. Beraber. Şu komutanlara bakalım. Evet, Sezar geldi dediğim gibi. Bir tane Sondeuk. Onu da çağıralım. Güzel, bir tane Harman'ı da çağıralım. Santozu. Belisarius. Beklediğim bir komutandı Belisarius'a Baybars. Çünkü Minamoto'yla Pelagius'u ikili yaptım. Belisarius'ta da şeyi ikili yapmayı düşünüyorum şimdilik. Baybars'ı geliştirelim bakalım. Güzel parçalar geldi. Şöyle şunu bir seviye daha arttıralım. Çok güzel. 5-5 olduktan sonra bunları tamamen açtım. İkisine gitsin dedim. Sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, bunlarla sizin canınızı sıkmayayım. Beni izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim hepinize.